Merhabalar sevgili örgü sevenler. Orgu Tarifleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gri ipimle ve üç buçuk numara şişle güzel bir örgü modeli çalışması yapacağım. Yeni bir örgü modeli. Ee, benim çok hoşuma gitti. Umarım sizler de beğeneceksiniz. Arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve zil butonu aktif hale getirmeyi unutmayın. Bu ve buna benzer içeriklerden haberdar olmak için ve farklı modellere fikir edinmek için orgu tarifleri nokta com sitemde paylaşıyorum. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Bebek örgüleri, bayan yelek örgü modelleri olarak e, beğendiğiniz örgü modellerinin beğeni yorum yaparak beni desteklemiş olursunuz. Desteklemeyi e, ihmal etmeyin arkadaşlar. Destekledikçe e, biz bu kanalımızı hep beraber büyütür, büyütürüz ve birçok örgü modellerine sahip oluruz. Arkadaşlar, hazırsanız hemen örgü modeline başlamak istiyorum. Ee, ben sizler için örgü modeline başlamadan önce sizler için hazırladığım güzel bir çalışmayı göstereyim istedim. Bakın, bir yelek modeli çalışması olarak hazırladım. Çok hoş ve çok kolay bir model. Bir sırada biten bir model. E, modelim üç ve katlarından oluşuyor. Benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Hem çok güzel hem e, kolay. E, bundan kolay olduğunu zannetmiyorum. Görsel olarak da bu kadar güzel bir örgü modeli e, düşünmüyorum. Yeni bir model çalışması. Arka yüzü de bu şekilde ve hatta arka yüzünde de bir desen çalışması oluşan güzel bir model. Bakın, ön yüzü bu şekilde. Şöyle göstereyim. Renk olarak da e, çok hoş oldu. Yine bu örgü modelini bay bayan örgü modellerinde kullanabilirsiniz. Bir kazak, hırka olarak, yelek modeli olarak, bebek örgülerinde de kendinize hem büyük hem küçük e, yaşa hitap eden güzel bir örgü modeli ve hatta bir şapka bere olarak çalışabileceğiniz de bir model. Yani e, örgü modellerinde nerede görmek istiyorsanız oraya yakışacak güzel bir örgü modeli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hemen hazırsanız modelime başlamak istiyorum. İlmeklerimi atıp başlayacağım. Lastik çalışmasını dilerseniz farklı lastik çalışması yapabilirsiniz. Dilerseniz bu modeli çalışabilirsiniz. Ee, çalışma tekniği olarak, yani lastik olarak sizlere bıraktım. Ama bu modelde yakıştığını düşünüyorum. Ee, bu lastik çalışmasını yapmak isterseniz kanalımda lastik başlama teknikleri olarak birçok farklı model var. Oradan da fikir edinerek bu güzel modeli çalışabilirsiniz.
Hemen ilmeklerimi atıyorum. Ee, bu çalışma tekniğine benzer bir önceki kanalımda e, bir model olarak yayınlamıştım. Ee, oradan da esinlenerek bu modeli çalıştım. Şimdi bu güzel modelimizin çalışmasını görelim. Hemen bir sıra ters örgümü yapacağım arkadaşlar. Ön yüzüne gelip modelimi çalışacağım. Hemen bir ters örgümü yapıyorum. Bu şekilde ters örgü yapıp döneceğim. Hemen bir ters örgümü yaptıktan sonra modelim için iki tane kenar ilmeğimi çalışıyorum. Arkadaşlar bakın bu şekilde önce bir ilmek uzattım. Hemen ikinci ilmeğin arasından yine uzattım. Üçüncü ilmek arasından tekrar uzattım ve geri döndüm. İlmeklerimi alarak bu şekilde geri döndüm. Bakın. Hemen ne yapıyorum? İpimi öne alarak bir, iki, üç ilmek olarak çalıştım. Tekrar bir, iki, üç ilmeğimi çevirdim. bir, iki, üç. İpimi arkaya aldım yine. bir, ilmeklerin arasından iki, üçüncü ilmeğin arasından üç çevirdim. Hemen bir, iki, üç. Tekrar ilmeğimi geriye alıp bir ilmeğimi uzattım. Arasından geçip ikinci ilmeğimi de uzattım. Üçüncü ilmeğin arasından geçip üçüncü ilmeğimi uzattım. İpimi öne aldım. bir, iki, üç. Hemen ipimi arkaya aldım. Bu sıramı bu şekilde ilmeklerimi uzatarak çalışıyorum. bir, ilmeğin arkasından iki, tekrar üç. Çevirdim, ipimi öne aldım. bir, iki, üç. Tekrar bir, iki, üç. Bakın bu şekilde ilmeklerimizi çeviriyorum. Ters olan ilmeklerimi örüyorum. üç ilmekten almıştım, ördük. Tekrar bir, biraz ilmeklerimizi uzatıyorum. iki, üç, çevirdim. Ters olan ilmeklerimi örüyorum. Ve kenar ilmek olarak çalışıyorum. Hemen arka yüzüne geldim. Kenar ilmeklerimi örüp ipimi arkaya aldım. Burada iki ilmeğimi birden kesiyorum. iki ters ilmek olarak ördüm. Bir saniye, kenar ilmeğimiz üç taneydi. Onu öreyim. bir ve buradaki iki ilmeğimi kesiyorum. İpimi öne aldım. üç tane ilmeğimi örmüyorum. Tekrar ipimi arkaya aldım. Bir tane ilmeğimi kesmek zorundayım. iki düz olarak çalışacağım. Buradan ilmeğimi aldım. İki ilmeğimi kesiyorum. Burası arka yüzü arkadaşlar. İki ilmek düz. İlmeklerimi aldım. Çevirdim. İki ilmeğimi kesiyorum. İki düz olarak ördüm. Üçüncü ilmeklerimi topladım. Bir kesiyorum. Yani burada iki tane düz olarak öreceğiz. Onu bir dahaki sıramda e, ikili olarak çalışacağım. Çünkü bu ilk başladığımızda bunu yapmak zorundayım. Çünkü lastikte esneme olmasın diye bu şekilde yapıyorum. İkisini aldım. Hemen iki ilmeğimi kesiyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Ön yüzüne geldik. Ön yüzünde yine kenar ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Ve örmediğim bu üçlü, hani arasından geçirdiğim bu şekildeki ilmeklerimi üçünü birden topluyorum. Diğer iki ilmeğimi ters ördüm. Yine üç ilmeğimi örüyorum. Diğer ilmeklerimi ters ördüm.
Düz ve diğer ilmeklerimi ters örüyorum. üç ilmek olarak çalıştım. üç ilmek olarak yerine getirdim. üç ilmek ve iki tersle tekrar üç ilmeğimiz oldu. Bakın bu şekilde. Örmeden aldığım ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Diğer ilmeklerimi ters olarak ördüm. Ve kenar ilmeklerimi örüyorum. Burası ön yüzü. Arka yüzüne geldim. Arka yüzünde kenar ilmeklerim haricinde bir sıra ters örüyor, yani düz olarak örüyorum. Ön yüzü ters olarak olacak. Sadece bir düz, diğer ilmeğimi ters olarak örüyorum. İki ters, bir düz. Birleştirdiğim ilmeğimi düz olarak ör-, düz olacak şekilde iki ters bir düz örgümü yapıp geçiyorum bu sıramda. İki düz, bir ters. Ters olarak ördüğüm üçlü ilmeklerim vardı ya, uzattığımız ilmeklerim. Onu ters olarak örüyorum. Bu sıramı bu şekilde tamamladım. Ön yüzüne geldim. Tekrar bakın ilk modelimizi oluşturdum. İkinci modelimizi tekrar nereye yapıyorum? Hemen iki ilmeğimi ördüm. İlmeğin arasından geçip bir ilmek. İkinci ilmeğin arasından ters olan ilmeği de ördüm. Bakın. Tekrar üçüncü ilmeğimde bir ilmek daha çıkartıyorum. Üç ilmek. İpimi öne aldım. İki ilmeği birden kesiyorum. Bir önceki çalışmamızda arka yüzünde yapmıştım bir sıramızı, çünkü e, buradaki esneme payını doldursun diye e, arka yüzünden iki ilmeğimizi kesmiştik. Bundan sonraki çalışmamızda ön yüzünde bu uzattığımız ilmekleri çalışırken hemen bakın üç ilmeğimizi çalıştım, döndürdüm ve iki ilmeğimi birden kesiyorum. Tekrar iki ilmeğimi yerine aldı. Tekrar bu şekilde devam ediyorum. Bakın bu şekilde devam ediyoruz.
Hemen ilmeklerimi uzattıktan sonra iki ilmeğimi birden kesiyorum. İki tane ters örgümü yaptım ve kenar ilmeğim. Şunu ikiye düşürmek istiyorum. Bu şekilde hazırladım. Arka yüzünde tekrar kenar ilmeklerimi ördükten sonra iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Üç tane ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir, iki. Örmeden aldım. Tekrar bir, iki düz örmeden alıyorum. iki düz örmeden aldım. Başlamayla devam eden modelimizde buradaki farklılığı e, lastik çalışmasının üzerinde yapacağınız zaman o şekilde çalışırsanız lastiğinizi toplamayacaktır arkadaşlar. Hani lastik biraz salaş kaldığı için ilk başlarken, örneği başlarken farklı bir çalışma yapmamız gerekiyor ki modelimizi toplamasın. O yüzden o şekilde çalıştım. Şimdi bakın iki tane ilmeğimiz ve üçüncü ilmeğimizde uzattığımız ilmekler olarak devam ediyoruz. Hemen bakın üç tane ilmeğimiz var. Bunu düz olarak örüyorum. Diğer iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Uzattığım ilmeğimi hemen düz olarak ördüm. Diğer iki ilmeğimi ters. Uzattığım ilmeklerimi hemen düz ve diğer ilmeklerimi ters örüyorum. Şöyle baktığımda zaten ilmeklerim görüyorum ve iki ters. Bakın modelimiz bu şekilde. iki ters.
Tekrar modelimizin sonuna geldik arkadaşlar. Modelimiz bu kadar kolay ve gösterişli bir model. Bakın modelimizi bu şekilde çalışmış olduk. Şöyle tekrar çalıştığımız modelimize bakalım. Çok hoş ve çok kolay arkadaşlar. Arka yüzü de dediğim gibi farklı bir desen olarak görebilirsiniz. Ön yüzü bu şekilde. Ben bir yelek çalışması gibi yan bantını da çalışarak sizlere göstermek istedim. Bu şekilde çalışabilirsiniz. Tabii ki lastik olarak biraz daha geniş tutabilirsiniz. Ben örnek çalışması yapacağım için e, lastik çalışmasını kısa, e, daha az olarak çalıştım. Siz bu lastik genişliği buradaki e, genişlik olarak düşünecek olursanız daha da güzel olacak. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenip sizler de çalışacaksınız. Sosyal medya hesaplarınızdan bu güzel modelleri paylaşım yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, beni desteklemiş olursunuz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir de bu güzel modelleri hangi örnek olarak hangi e, bedene, modele uyarladığınızı beni de yorum kısmından haberdar ederseniz çok mutlu olurum. Ben de bu modellerin e, nerede yakıştığını ve nerede kullandığınızda bilgi edinmiş olurum arkadaşlar. Benim modelim bu kadar. Yine farklı değişik örgü modelleri için kanalımda e, olacağım ve beni takip etmeyi unutmayın. Beğeni yorumlarınız benim için çok değerli. Beğeni yorumlarınızı bekliyorum. Benim modelim şimdilik bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın. Keyifli örgüler dilerim. İyi günler.